Emir, ben de seni bekliyordum, evet.
Eve gitmiyorum.
Annene haksızlık yapıyorsun Emir, yapma.
Sakın bana kime ne yapacağımı söyleme.
O sadece ne yapacağını bilemedi.
Feriha sus.
Bana istediğini yap. Ama annene, anneme, Levent Bey'e, hatta Sanem Hanım'a haksızlık yapıyorsun. Onlar sana bilerek zarar vermedi.
Peki. Ama ben hepinize isteyerek zarar vereceğim Feriha.
Ah be güzelim. Sen adamı yoldan çıkarırsın. Ama senden de sıkılacak. Basacak tekmeyi. Sarrafoğlu! Kralımız! Duyuyor musun beni? Duymuyor musun? Sarrafoğlu! İn lan aşağı. İnsene aşağı. İn lan! Bak buradayım ben. Bekliyorum seni.
Aa, manyağa bak.
İnsene.
Emir'e sesleniyor.
Sarrafoğlu! Kralımız! Vay! Kralımız teşrif etti.
Mehmet, ne yapıyorsun?
Bak.
Hadi.
Bak halkınla geldi.
Mehmet.
İyi geceler.
Çekil.
Mehmet. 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 Mehmet gitme.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen alıştın mı okula?
Yani okul bir derece de benim derdim yurt.
Yurtta mı kalıyorsun?
Evet, kendini Paris Hilton zanneden bir oda arkadaşım var. Annemler de bugün dönüyorlar. Yani aslında düşününce özel okul bana biraz uymuyor mu acaba? Ah, baba.
Kızım gider ayak bir okulunu görelim dedik. İçi dolu doluyken.
Maşallah maşallah pek güzel, cıvıl cıvıl.
İyi yapmışsınız. Hadi gelin gezdireyim size iyice. Şimdi aşağıda kantin var. Yukarıda da ders salonları var.
Bak o kıza. Ailesine bak. İşte bu kadar kolaymış değil mi Feriha?
Kolay mı? Sana şimdi kolay. Handelerin evinde oturduğun yerden sınıf farkından bahsederken nasıldı? Nasıldı benim için? Karşısına geçsen bir kelime konuşamazsın dediğin insanlar benim ailemdi. Ben ya onların kızı olsaydım diye sormuştum. Sen susarken kolay mıydı benim için? Ben suçluyken böyle büyük büyük konuşmak şimdi kolaymış.
Ailemle uğraşma artık. Onlar sana bir şey yapmadı. Biz o parayı bir ayda ödeyemeyiz.
Ama sen bir gecede ödeyebilirsin. Borcunuzu bu gece ödemeye ne dersin Feriha? Evet Feriha. Aileni bu gece kurtarmaya ne dersin? Yoksa kaptana sadakat yemini mi ettin? Bir tek onunla mısın artık?
Ne diyorsun sen be? Artık sadece kendimden değil, senden de utanıyorum Emir.
Sahip olduğum, olabileceğim her şeyden çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bazen belli edemesem de çok seviyorum.
Emir bunlar bana çok uzak.